Kardeşim biz genciz. Ama biz 6 ay çalışıp hani fabrikaya girerken diyorlar ki işte 4 ay olduğunu biliyordunuz. Bile bile girdiniz. Ama oluşan şartlar yetmiyor. 12 ay memur çalışıyor, görüyoruz ekranlarda. Onlar da geçinemiyor.
Eğer Rizeli'ye kadro yoksa 10 bin Çaykur işçisi var burada. 10 bin Çaykur işçisinin 40 bin etki alanı var. Eğer kadro yoksa oy da yok. Bize kim vaat ederse, haklarımızı kim bize vermeyi vaat ederse bizim bundan sonraki de oyumuz ona olacaktır Rize'de yani.
Eğlenmeye gelmedik. Aç kaldığımız için geldik arkadaşlar. Burada arkadaşımız bak, işçi arkadaşlarımız çıkacak, çıkanlar var. Ne yapalım diye düşünüyor kara kara. Ne olacak bu işin sonu? Bunun cevabını versinler.
Bir sendikanın en önemli görevi mensubiyeti altındaki işçilere haklarını savunmaktır. Bu işçilerin haklarını savunmaktır. Fakat biz Çaykur işçileri olarak işten çıktık, yorgun argın buralara kadar geldik. Fakat çok değerli sendikamız tenezzül edip aşağı inip bizimle konuşmuyorlar. Bize bir açıklama yapmıyorlar. En büyük de mağduriyetimiz bu.
Buraya geç inmemin sebebi sizin yanınızda sizden uzak olduğum için değil. Ben yapacağım konuşmanı ve açıklamanı Türk Ceza Kanunu'na göre yasal izinler alınması gerektiği için eğer yasal izin alınmış olsaydı biz bu böyle bir olay tertip etseydik yasal izinler alınmış olurdu. Biz de istediğimiz zaman istediğimiz dakika her yere inecek güçlüyüz ve her şeye sahibiz. Bunun bilincinde olmanızı istiyoruz. Ama şu anda biz 6 aydır yürüttüğümüz bir süreç var. 6 aydır Ozgide İş Sendikası olarak tüm iktidarda olan parti, olmayan, muhalif hepsinden destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Bir süreç yürütüyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Eğer ayrı bir şey konuşmak istiyorsan 24 saat sendika binası açık gelirsin, tek başına konuşuruz beraber. Ben sizin tarafınıza olduğumuzu ben size hissettireyim. Benim tek tarafım vardır, etmek tarafı vardır. O da sizin sendika üyemiz olan herkes, ben onların tarafındayım. Onların vereceği kararı da her şeyde ben hepsinin önündeyim ben. Arkadaşlar 6 aydır başlayan bir süreç var Çaykur'da. Sayın Bakanımız Vedat Bilgin'in 6 ay önce televizyonlara çıkıp ben 25 yıldır demir yollarında çalışıyordum. 25 yıl bu mevsimlik işçinin sorunu vardı. Ben 33 bin mevsimlik işçinin sorununu çözeceğim diye televizyona bir beyanı oldu. Biz de sendika olarak, Ozgide Sendikası olarak 33 bin dediği zaman eğer 23 bin dese Çaykur işçisini dememiş sayardık. 33 bin dediği için bu söyleminde Çaykur işçisi de var olduğunu gördük. Biz de Ozgide Sendikası olarak bir dakika. 10.500 işçimiz var. 890 tanesi kadroludur. Geriye kalan tüm işçimizde biz kadro istiyoruz. Eğer demir yollarına varırsa, ormana varırsa biz de istiyoruz. Anladın mı? Bizim davamız budur. Ama olmayacak. Kimseye yok ise isteğimiz budur. Biz de Ozgide Sendikası olarak isteyen taraftayız. Sizin gibi. Sizin gibi isteyen tarafa. Ama şu anda çalışmalar devam ediyor. Biz de Ozgide Sendikası olarak tüm bakanımızla, bize milletvekilleri, Muhammed Avcı'dan, Hayati Yazıcı'dan, il başkanımızdan herkes başını bu işin içine koymuştur. Bizimle beraber mücadele ediyorlar.
Hadi tamam, tamam.